Hemen Bellingham verdi Burak Yılmaz abime doğru. Burak abi. Hocam kırmızı kart, adam tırnağıyla vurdu. Hemen Burak. Oha hocam ya. İki kişi bir adama, dünya klası bir adama dalmak yürek ister. Bence kırmızı kart olması gerekiyor. Sonra gel abicim, niye sikmiyorsun takımı? Abi şu geçirdikleri paslara bak, sikeceğim en son takımı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da herkesin en az bir kere kullandığı dizilişi deniyoruz. Herkesin kullandığı bu dizilişi aylar sonra ben kullanıyorum ya, gerçekten bayağı oldu. Ben bu arada bir zamanlar gerçekten bu dizilişin hayranıydım. Acayip seviyordum. Ya aslında sevgim başka bir şeydi sanki, bilmiyorum ama. Neyse oralara geçelim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasın. Çok sevinirim. Bir beğeni gerçekten çok güzel moral ve motivasyonum oluyor. Ne kadar kötü bir cümle. Bir beğeni moral ve motivasyonumu tavan ediyor. Lütfen bir beğeni atmayı unutmasın. Çok sevinirim ya. Sizi çok seviyorum. Haydi hız kesmeden bu video. Hemen Gareth Bale'la başlıyoruz. Seedorf, Seedorf'tan hemen. Abi dal. Kırın oğlum bacakları, kır. Ben size gol atmayı değil, yenmeyi emrediyorum kardeşim. Gareth Bale ama sıkıntı şurada, geri zekalılar. Yani çok güzel ileriye. Ne ileri sanasını satayım ya. Oğlum bakın öyle sikten boktan golleri yemeyin ya. Hemen Uğurcan Çakır'dan ileri doğru. Burak Yılmaz, Burak Yılmaz indirebilir mi değil mi? Hayır tabii ki. Şaşırdım mı? Hayır. Oğlum ne oluyor lan sana? Uğurcan'dan Bürk. Hemen ileri gönderdi aslanım Gareth Bale oğlum. Hadi bir indirin lan, bir indirin lan. Geri zekalılar bir indirin şimdi. Şey yani. Hemen Bellingham. Abi al başladı anasını sattığımın interneti. Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz atıyor. Hemen Bellingham verdi Burak Yılmaz abime doğru. Burak abi. Hocam kırmızı kart, adam tırnağıyla vurdu. Hemen Gareth Bale. Ananın. Evet hocam ben de düşünüyorum penaltı. Abicim hemen Uğurcan'la Seedorf'a, Seedorf'tan hemen arkaya doğru.
Zidorf kafaya Gareth Bale'dan aradan hemen Burak. Oha hocam ya. İki kişi bir adama, dünya klası bir adama dalmak yürek ister. Bence kırmızı kart olması gerekiyor derken. Sonra gel abicim niye sikmiyorsun takımı? Abi şu geçirdikleri paslara bak, sikeceğim en son takımı. Nasıl satayım yani daha hani Burak abim bu maçı çevirebilirsen sen çevirirsin yani. Biliyorsun yani bizim takım otistik yani, otistik harbi diyorum, tam bir otistik. Aferin oğlum yani çok güzelsin Beckenbauer var ya, sana sövmemek için dilimi tutuyorum yani, ağzımı da tutmuyorum, direkt dilimi tutuyorum. Gördüğünüz üzere kendi istatistikleri bu şekilde. Haydi yine kesmeden ikinci yarıya. Hadi oğlum. Ya sikeyim sizin gibi adamları ya. Bizim defansımız gitsin. Atamasın öyle şeyler. Şöyle bir orta Burak Yılmaz'ın kellesine. Tam kellesini atamadığın için gol olmadı. Tamam. Ya Jack Allah rızası için var ya. Hadi oğlum Gareth Bale ya. Bir tane koşularından yap be kardeşim ya. Hayır ya. Hayır ya. Hadi oğlum Costacurta. Hop. Ya Allah rızası için lan bir kere lan lan bir kere ya. Ya bir kere ya. Aferin oğlum, aferin oğlum. Şöyle bir kanada doğru. Şöyle babanın bir kıllı göğsüne. Kıllı göğsü anasını satayım ya. Aslında bunu vuramayan oyuncularımız da var yani. O yüzden hak veriyorum yani Burak Yılmaz'a. Orası değildi de neyse. Şöyle. Ya siktir git oğlum ya. Ya bir siktir git Gareth Bale ya. Şimdi attık oğlum. Şimdi attık. Al. Yarrak seni. Geri zekalısı. Ya abicim ben olsam anasını sik... Oradan var ya gol yerdim ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikleri bu şekilde. Gerçekten yani oyunu geliştirip geri geleceğim, merak etmeyin. Gerçekten geliştireceğim kendimi. Yani gerçekten bok gibi oynadığımı ben de farkındayım. Ama dediğim gibi kanalı zaten ben iyi oynadığım için değil, sizi eğlendirmek için kurmuştum. Diziliş güzel. Ama oynayan kötü, yapacak bir şey yok. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasın. Çok seviyorum. Bir dakika videolarda görüşmek üzere. Bay bay.